Evet, çok büyük bir sömürü, çok büyük bir felaket, çok büyük bir facia ortaya çıkardı 19. ve 20. yüzyıl. Evet, bunu insan ortaya çıkardı. Ama bütün izleyicilerimizin şunu sorma. Hangi insan? Hangi insan? O insan ilahi olanla bağını kopartmış olan insandı. O insan pozitivist insandı. O insan hümanist ideolojinin yetiştirdiği, aydınlanma ideolojisinin yetiştirdiği insandı. Ve o insan evreni ve toplumu bu hale getirdi. Ve bu evreni ve bu toplumu da yine insan düzeltecek. Ama hangi insan? Kendisini ilahi sınırlarla mukayyet gören, bağlı gören insan. Tabii olumsuzluklardan, negatif şeylerden bahsettik ama hani şöyle bir abi bitiyoruz, ölüyoruz, çok vahim bir değil.
Ölüyoruz demeyelim.
Abi bak, insanlık tarihinin her döneminde olmuş böyle şeyler. Sorun ne biliyor musunuz? Sorun şu. Biz üstümüze düşeni yapmamız lazım. Biz üstümüze düşeni yapmadığımız için bu oluyor. Yani vahim bir tablo yok. Biz irade gösterirsek, eğer hayır diyebilirsek, eğer bilinçli ve uyanık davranabilirsek, bize empoze edilen o küresel haber aygıtlarının, propaganda aygıtlarının söylediği şeylerin arkasındaki o müfsit edici, ifsat edici o argümanları ortaya çıkarabilirsek buna dur diyebiliriz.